Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akinatör oynuyoruz. Bölüm 1. Dakika, kendimi hafif şöyle küçülteyim. Bana meydan oku. Okuyayım. Oyna. Oyna kaderim oyna. Şimdi Alperen Şengün'ü. Hayır. Türk. YouTuber mı? Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Yok. Futbolla alakası yok. Bildi. Bak bu kolaydı. Şimdi ne soracağız biliyor musunuz? Çay soracağız. Çay. Bak tek hakkı var. Karakterin Türk mü? Herhalde değil. Karakterin futbolcu mu? Hayır. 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 Evet. Karakterin adı, karakterin tanrı mı? Hayır. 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 Tövbe estağfurullah. Hayır. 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 Herhalde değil. Evet. Karakterin düşmanı? Hayır. 80. Hayır. Bu ne be? Karakterin... Bu ne demek birader? Bilmiyorum diyeyim. Çünkü tuvalet ihtiyacı olur mu? Hayır. Çayın. Karakterin zeki mi? Hayır. Çünkü cansız bir ya. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır.
Bilmiyorum. Hayır. Evet sayılır. Pas. Yok. Beyinsiz reis kim? İnternet mi? Hayır. Hadi. Sen bak. Şimdi bu sefer insan soralım. Kimi soralım? Ronaldinho. Hı hı. Yok. İtalyan mı? Değil. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Kazandı. Saçı var mı? Evet. Evet. Kaka. <laughs> Yanlış, yanlış, yanlış. Hadi. Bu sefer de Cristiano Ronaldo'yu soralım. Galatasaray'da mı oynuyor? Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evli. Bu kim? Türkiye'de yaşadı mı? Hayır. Yes. Lan Real Madrid'den askerliğe ne yani? Hayır. Hayır. Evet. Ronaldo. Bunu hiç diyeceğini Adanalı Ronaldo. Tamam hocam, bir tane de kebap söyle tam olsun. Evet. Çok komik. Evet. Portekizli mi? Evet. Evet. Ateş. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilgari. Siwi. Şimdi de kim soracağız biliyor musunuz?
Şimdi kimi arayacağız? Brownie. Şaka şaka. Erovni. Nasıl şaka? Erovni Brownie. Komik saç. Komik şaka değildi. Farkındaydım. Bu şey kim? Neydi? Beyinsiz Reis. Öyle bir şey değil mi? İsmi onun. Ya Adana Ronaldo da koptum. Bla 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 bla. Next. Erovni. Karakterin Türk mü? Evet, Türk. Hayır. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ha? Evet. Direkt kendisi. Konik bir sandalyesi. Şöyle hediye ederim. Evet. Sonic bu kim bilmiyorum. Paradox kim o? Sivilceli mi? Evet. Ero ya. <laughs> Ay. Ay. Ya bunu kim koymuş Allah aşkına? Adam böyle ayağını gösteriyor. Allah'ım şimdi telif yiyeceğim. Kapa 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 kapa. Eco Sniper. Bugün dayı. Anne dayı, anne dayı. Anne dayı. Bu sefer de kimi soruyoruz biliyor musunuz? Enes Batur. Şaka şaka. Mr. Beast. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Herhalde değil. Hayır. Evet. Yok. Herhalde değil. Sakalı veya var.
Herhalde değil. Evet. Adamda her şeyin butonu var ki. Buradan beni görüyor mu? Görüyor mu lan? Ben doğru. Tamam. Evet.
Ranking football player.
Tamam ablam, sen şu diye bağırma.
Welcome to Ranking Challenge Fun Filter. Dive into the exciting battle ranking filter. Rank your favorite football players or explore other fun and creative effects.
İkiye mi koydu Ronaldo? Vatan hainisin sen.
Ranking
Daha doğrusu Ronaldo Türkiye'li değil ki. Ama Adanalısı var. Hihi. 5 dakika kalmış, hadi. Hadi. <laughs> Karakterin Türk mü? Dur, biz kimi seçecek? Hadi bu sefer birazcık sonra kaçalım. Yunus Akgün. Hayır. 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 Hı hı. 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 Şundan büyük mü? Bilmiyorum. Siyah saçlı mı? Hı hı. Herhalde. Hı hı. Hayır. Herhalde. Almanya'dan mı geldi? Hayır. Mi? Herhalde değil. Bu? Hayır. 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 Değil mi? Hayır. Belki tam mı? Hayır. Evet. Değil, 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 değil. Aa! Ya ben niye bu? Aa, değil, değil. Değil, değil. Karakterlerin eli var yani. Normal el. Sarı saçlı mı? Hayır. Yunus Akgün. Herhalde değil.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Doğru. Hayır. Kesin herhalde değil. Sağ kanat mı oynar? Evet. Sivasspor'da <laughs> hayır. Karakterin boyu kısa sayılır. Milli takımda hayır. Kısmi olarak hayır. Hayır. Evet, iyi şut atar mı? Karakterin hep gülüyor mu? Bilmiyorum. Hihi, bildim. Evet arkadaşlar, şimdi kapanışa geçiyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Bye. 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 Bye.